Merhabalar. Bugün Edmodo'da öğrenci girişini nasıl yapacağız? Bunu öğreneceğiz. Edmodo'ya girerken size bir sınıf davet linki gönderilmesi gerekiyor. Bu davet linkine tıklıyorsunuz ve karşınıza böyle bir ekran geliyor. Gördüğünüz gibi altı B sınıfı matematik için oluşturmuş bir sınıfın davet linki bu. Buraya öğretmen, öğrenci ve veli olarak girebilirsiniz. Bu arada öğretmen arkadaşınız aynı sınıfı size eklerse yine buradan giriş yapabiliyorsunuz. Zaten bir Edmodo hesabınız varsa öğrenci olarak yine oturum açmak için buraya tıkladan hemen direkt hesap oluşturmadan bu sınıfa katılma imkanınız oluyor. Ama biz bugün hiçbir şekilde Edmodo hesabı olmayanlar için göstereceğiz. Öğrenciye tıkladıktan sonra karşımıza böyle bir ekran geliyor. Buraya Google, Microsoft ve Apple hesaplarıyla bağlayarak kolay bir şekilde kaydolabilirsiniz direkt. Ancak benim öyle bir hesabım yok diyorsanız hiç sorun yok. Aşağıdan devam edelim. Şimdi username yani kullanıcı adı, e-posta isteğe bağlı bir tane şifre oluşturuyoruz. Devam ediyoruz. E-postaya girmeseniz de oluyor yani. Şimdi ben öğrenci kırk dokuz isimli bir kullanıcı adı belirledim. Dikkat ederseniz kullanıcı adında hiçbir şekilde Türkçe karakter yok. Türkçe karakteri kabul etmiyor. Burada ne yapabilirsiniz? Kendi isminizdeki sadece sessiz harfleri kullanarak bir kullanıcı ismi oluşturabilirsiniz. Ya da kendi adınızda eğer bir Türkçe karakter varsa bunu İngilizce karakter olarak yazıyorsunuz. E-postayı yazmıyoruz. Bir şifre belirliyoruz. Şifremiz en az altı haneli bir şey olmalı. Basit bir şey de yapabilirsiniz. Şifre belirlediğinizde size bir uyarı verebilir burada zayıf diye. Ben şu an çok basit bir şifre belirlediğim için e, bu yüzden zayıf diyor. Siz daha güçlü bir şifre oluşturabilirsiniz. Fakat bu kullanıcı adını ve şifreyi bir yere kaydettiğinizden emin olun ki bundan sonra e, sıkıntı yaşamayın. Şimdi hesabını oluştura tıklıyoruz. Burada adınızı soyadınızı girmeniz olacaktır. Ben yine buraya öğrenci kırk dokuz olarak giriyorum. Doğum tarihinde böyle bir şey olarak giriyorum. Mesela iki bin beş diyelim. Bitti. Burada velinizin cep telefonuna girebilirsiniz. E-posta adresine girebilirsiniz. Ya da böyle bilgileri vermek istemiyorsanız, bilmiyorsanız atla diyebilirsiniz. Hiçbir sorun olmaz. Evet, sınıfa katıldık. Yani bir Edmodo hesabı oluşturduk şu anda. Şimdi bize gönderilen sınıf hiçbir şekilde önümüzde değil, değil mi? Hani sınıflara bakalım. Yok. Bir sınıfa katıl diyerek ya da oluştura tıklayıp sınıfa katıl diyerek sınıfımıza katılacağız. Nasıl? Bir sınıfa katıl diyorum. Burada öğretmeninizin size vereceği bir kod olması gerekiyor. Geliyorum. Benim kodum buydu. Geldim. Bunu hemen kopyalıyorum. Yapıştırıyorum. Bunu elinizde de girebilirsiniz. Zaten basit kodlar veriyor. Evet. altı B sınıfı matematik şeklinde burada e, bizim Sınıfımız belli olmuş oluyor. Şimdi bu sınıfa tıklıyorum. Sınıfa tıkladım. Burada yayınlar, klasörler, üyeler görünüyor. Küçük gruplar görünüyor. Küçük gruplar burada çok önemli. Çünkü öğretmeniniz size üçer, dörder kişilik gruplara ayırıp size birer görev tanımlayabilir ve siz o grup kodu verdiğinde öğretmeniniz bu gruplara girip ne yapabiliyorsunuz? Arkadaşlarınızla, o gruptaki arkadaşlarınızla çalışma imkanına sahip oluyorsunuz. Şimdi sınıflara gelelim. Sınıflarda burada farklı bir sınıfa da size öğretmeniniz diyelim ki Edmodo hesabı oluşturdunuz. Farklı atıyorum İngilizce öğretmeniniz de Edmodo hesabı oluşturdu, bir sınıf oluşturdu. Size bir sınıf kodu verdi. Buradan hiçbir şekilde tekrardan Edmodo hesabı oluşturmadan oluştur tıklayıp sınıfa katılıyorsunuz. O sınıfın kodunu buraya girip katıl dediğinizde o sınıfta sizin bu ortak hesabınızda oluşmuş oluyor. Yani tekrardan bir Edmodo hesabı oluşturmanıza gerek kalmamış oluyor. Burada ilerleme diye bir bölüm var. İlerlemeye bakalım. Bir tane sınıfınız olduğunu söylüyor. Ve buradaki notunuzu, rozetlerinizi görebilmenizi sağlayan bölüm. Planlayıcıya girdiğinizde burada yaklaşan ödeviniz, etkinliğiniz olup olmadığını gösterir. Sırt çantasına gelelim. Sırt çantası oldukça kullanışlı bir bölüm. Özellikle ödevlerinizi, görevlerinizi ya da projelerinizi, sunumlarınızı yükleyeceğiniz bir alan burası. Sanki okuldaki çantanızda hani kitaplarınızı, defterlerinizi, çalışmalarınızı, raporlarınızı koyarsınız ya. Burası da Edmodo'daki sırt çantanız gibi düşünebilirsiniz. Şimdi buraya yeni dediğimizde dosya yüklemeye tıkladığınızda dosyaları seç. Klasörünüz varsa eğer klasördeki bir dosyaya da bakabilirsiniz ya da internetten bir bağlantıyı da buraya yükleyebilirsiniz. Dosya seç dediğinizde, dosyalar seç dediğinizde burada herhangi bir fotoğrafı örneğin dersle alakalı olmak şartıyla tabi buraya yüklemesini gerçekleştirebilirsiniz. Dosyaları ekle dediğinizde bakın sırt çantamızda bu fotoğrafı eklemiş olduk. Yine yeniye tıklıyorum buradan. Bir klasör oluşturabilirsiniz. Örneğin ben matematik dersim için ben burada ayrı bir klasör oluşturmak istiyorum şeklinde diyebilirsiniz. Ve bu klasörünüzün içine de farklı şeyleri yine yeni diyerek ekleme imkanına sahipsiniz. Yine sırt çantasına geri döndüğümüzde yeni diyerek Word belgesini buraya aktarabiliyorsunuz. Nasıl? Word belgesi direkt bunun içinde açılıyor. Bir yazı yapmak için. Evet, continue dediğinizde bu arada sizi Word belgesine düzenlemeye yönlendirecek. Buradan örneğin üslü ifadelerle alakalı öğretmenim bana vermiş olduğu bir araştırma ödevim vardı ya da bir özet çıkarmam istenmişti. Ben buraya onunla alakalı bilgileri yazıp bu şekilde kaydettiğimde, kapat dediğimde bile için untitled şeklinde görünüyor. Sıkıntı yok burada. Ne yapacağız o halde? Bu şekilde buraya girebiliriz. Yine mesela öğretmenimiz ya da biz bir proje hazırladık. Bir PowerPoint sunumu yapacağız değil mi? Buraya tıklıyoruz. Aynı şekilde bu PowerPoint sunumunu buradan hazırlayıp tekrardan ne yapıyoruz? Buraya koyabiliyoruz. Bu arada nasıl isimlendirebiliriz? Örneğin yine bunda üslü ifadeler Sunum şeklinde isimlendiriyorum. Bu şekilde isimlendiriyorum ve bunu da daha sonra buraya kaydetmiş oldum. Bu şekilde kullanabileceğiniz bir alan. Yine burada kullanmayacaklarınızı bu şekilde silebiliyorsunuz. Yerden açıp düzenleyebilirsiniz. Ee, bir nota ekleyebilirsiniz, taşıyabilirsiniz. Mesela taşı diye dediğinizde nereye taşıyabilirsiniz? Matematiğe mesela bitiyor. Ne yaptım? Ben matematiğin içinde bakın bu sunumu taşıdım. Bunu derseniz keşfet bölümünde burada oyunları görüyorsunuz. Aktiviteler var, videolar var. Ee, burada matematik oyunu. Met zaten matematik. İşlemler, ölçme ve veri, geometri, kesirlerle alakalı. Şöyle işlemlerle alakalı böyle bir oyunu açalım. Evet, bunların toplamını soruyor bize. dört şeklinde yapıyoruz. Oldukça basit matematiksel işlemler de karşımıza çıkıyor. Bu şekilde oyunlarımız var. Yine farklı oyunları da buradan görebilirsiniz. Şu şekilde farklı farklı oyunlar var mevcut. Mesajlar bölümüne geldiğinizde burada yine bir arkadaşınıza grup çalışmasıyla alakalı bir mesaj gönderebilirsiniz. Sırt çantanızdan yine arkadaşınızla bir ortak sunum yapıyorsunuz. Sırt çantanızdan buradan sunumu arkadaşınıza gönderip onunla alakalı çalışmasını isteyebilirsiniz. Ya da bilgisayarınızdan herhangi bir dosyayı da buraya ekleyebilirsiniz. Tabii mesajlarınızın bu arada dersle alakalı olduğunu emin olmanız gerekiyor. Burada bildirimleriniz var. Hani kim sizin gönderinize yorum yaptı gibi zaten bilindik şeyler. Geliyoruz tekrardan ana sayfaya. Burada bir alan var. Ana sayfada burada paylaştıklarınızı herkes görecektir. Burada eğer farklı bir kendi grubunuz varsa farklı olarak sizin grup isminiz de yazacak. Buraya ya bilgisayarınızdan bir dosya ekleyebilirsiniz ya da sırt çantanızdan buraya bir dosya ekleyebilirsiniz. Arkadaşlarınızın yorumunu isteyebilirsiniz gibi seçenekler mevcut. Paylaşacağınız yerler de var. Şimdi bir gruba katıl diye bir bölüm var burada. Bu grupta biraz önce bahsettiğim küçük gruplar bölümü vardı girişte. Örneğin öğretmenin size bir görev verdi. dört kişilik bir grubunuz var. Bu grubun bir kodu olacak. Buraya tıkladığınızda kodu girdiğinizde katıl diyorsunuz ve bu gruba otomatik ne yapıyorsunuz? Katılmış oluyorsunuz. Yine burada kullanıcı ayarlarını yapabileceğiniz bölüm mevcut. Edmodo'da öğrencilerin yapabileceği şeyler daha da farklılaştırılabilir. Ama bugünlük bu kadar söyleyeceklerimiz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.